Bildiğiniz gibi Türkiye ile birlikte yurt dışında da CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı ön seçimi gerçekleşiyor. Fransa'nın Rhône-Alpes bölgesinin merkezi Lyon'un oylama merkezine gittim. CHP Lyon Birlik Başkanı Nedim Koçak'la da birkaç soru sordum. İlginç noktalar vardı. Rhône-Alpes bölgesi çok önemli ve bir o kadar da enteresan. Örneğin 2023 seçimlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan memleketi Rize'den daha çok oran olarak baktığımızda Lyon'da oy almıştı. Genel itibariyle de göç aldığı bölgelere baktığımızda daha çok İç Anadolu ve geçmiş seçimleri kıyasladığımızda ağırlıklı bir şekilde AKP ve MHP ağırlıklı bir siyasi seçmen tabanını görüyoruz. Herhalde geçtiğimiz günlerdeki olaylardan etkilenmiş olması gerek. Ciddi bir katılım vardı. Teşekkür ederim verdiğiniz zaman için. Malum yurt içindeki olayları dikkatle tüm yurttaşlar takip ediyor. İlk etapta şeyi sormak istiyorum. Anlaşılan kabaca dışarıdan baktığımızda genel bir hassasiyetin arttığını görüyoruz. Yani siyasetle çok haşır neşir olmayanlar da bu meseleye hassas davranmışlar. Siz de aynı gözleme sahip misiniz? Aynı şeyi mi görüyorsunuz?
Evet, kesinlikle katılıyorum. Çok yoğun bir ilgi var. Hatta birçok vatandaşımız özellikle partili olmadığını ama sürece duyarlı olduğunu, yaşanılan süreçten çok rahatsızlık duyduklarını belirtiyorlar. Biz zaten uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi bölgede örgütlenme çalışmalarını yapmamız sebebiyle üye yapımızı tanıyoruz. Üye yapımız dışında gerçekten müthiş bir duyarlı bir kesimi görüyoruz. Özellikle gençler bölgemizde, yani Lyon bir üniversite şehri ve gençlerimizin konuya çok büyük duyarlılık gösterdiklerini görüyoruz. Bu bizi yaşanan bu üzücü süreçte mutlu eden büyük bir teselli. Bu karanlıktan mutlaka çıkacağımıza inanıyoruz. Vatandaşlarımızın büyük bir yoğun tepkisi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk devleti olduğu noktasındaki hassasiyetlerini görüyoruz.
Sayın Başkanım, bugün aslında o tepkinin biraz da eyleme geçtiğine şahitiz. Bu ön aday oylamasında Sayın İmamoğlu tek aday olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı, Cumhurbaşkanı adayı olarak oylanıyor. Geçen 2023 seçimlerine baktığımızda sonuçlarda genel olarak Fransa hep aşağılardaydı. Yani AKP'nin yüksek oy aldığı ve özellikle Lyon'a baktığımızda, hatta kıyasladığımızda Recep Tayyip Erdoğan'ın memleketi Rize'den bile daha yüksek bir oy oranıyla buradan kazandığını görüyoruz.
Evet. Evet.
Ancak bugün gözlemlediğim şahsen bir hayli artışı görüyorum. Oylama sayısını siz nasıl görüyorsunuz? Bu sefer de ciddi bir artış var mı?
Evet, belirttiğiniz gibi AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın Avrupa'da en yüksek oy aldığı bölgedeyiz, Rhône-Alpes bölgesi. Bu anlamda nasıl birkaç gündür Yozgat Meydanı'nda müthiş bir kalabalık vardı. Konya'da keza yine öyle. Afyon'da yine keza öyle. Çorum'da. Rhône-Alpes bölgesine baktığımız zaman Türkiye'den özellikle az önce bahsettiğim illerden gelen vatandaşlarımızın yoğun olduğu bir bölgedeyiz. O anlamda aslında AK Parti'nin Türkiye'de saydığım illerle doğru orantıda bu bölgeden oy alıyor ama buna rağmen görüyoruz ki buradaki vatandaşlarımız da AK Parti'ye destek vermiş olmasına rağmen çok bir tepki gösteriliyor yaşanan sürece ve eğilimlerini değiştirdiklerini görüyoruz.
Yani oy sayısı tabii biz bu videoyu kaydettiğimizde henüz 2-3 saat oylamanın bitmesine vardır. 17'ye kadardır yerel saatler. Buraya kadar kullanılan oy sayısıyla ilgili bir rakam paylaşabilir misiniz?
Ya şu ana kadar 1000'i geçtik, öyle gözüküyor. Biz 700'ler falan öngörüyorduk. Üstelik bizim üye sayımızın şu anda 3-4 katı bir oy kullanımı var bu saate kadar. Biz daha sonra bu sayının daha yükseleceğini tahmin ediyoruz. 17'de son öngörmüştük ama genel merkezimizin de büyük bir talimatıyla bu saati 18'e, belki 19'a kadar daha gece ilerleyen saatlere de çekebiliriz.
Peki, ya bu arada not düşmekte fayda vardır. Lyon'da tek oylama merkezidir burası.
Evet.
Coğrafi şartları da düşündüğümüzde aslında buraya gelmek, bir mesai harcamak da gerekiyor. Buna rağmen yoğun talebin olduğu ilginç karşılıyorsunuz herhalde.
Kesinlikle, bildiğiniz üzere Lyon'da son 2 yıldır her cadde, her sokak tamir halinde. Travolar var. Buna rağmen vatandaşlarımızın ulaşım sıkıntılar olmasına rağmen müthiş bir katılım olduğunu düşünüyoruz. Bu noktada bu katılımın aslında dünyanın neresinde olursa olsun bu toplumun demokrasisine, hukuk devletine sahip çıktığını gösteriyor. Bu bizlerin için bu yaşanan olumsuz sürecin aydınlığa çıkacağının en büyük göstergesi olarak görüyoruz diyebilirim.
Sayın Başkan, Lyon Belediye Başkanı da bir dayanışma mesajı paylaşmışlardı.
Evet.
We stand with Mayor İmamoğlu. We stand for democracy in Turkey. Tout mon soutien au maire d'Istanbul.
Evet.
Dün Lyon Belediye önünde Hotel de Ville'de bir kalabalık da vardı. Bir eylem de gerçekleşmişti. Peki bu eylemler yurt içiyle paralel bir şekilde devam edecek mi? Bununla ilgili herhangi bir planlama var mı?
<coughs> Mahkeme kararından sonra bugün sabah itibariyle genel merkezimizin belirleyeceği stratejiler noktasında biz de çalışmalarımızı yönlendiriyoruz. Biz bir kez daha buradan Lyon Büyükşehir Belediye Başkanı Gregory Doucet'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aynı zamanda Lyon Metropol Başkanı da, Metropol Başkan Yardımcıları da konuya çok duyarlı oldular. O noktada dünkü yaptığımız basın açıklamasında da gerçekten çok yoğun bir katılım vardı. Hava şartlarının olumsuz olmasına rağmen bir yağmur altında. Bundan sonra biz genel merkezimizin talimatları doğrultusunda üzerimize ne gerekiyorsa eylemlerimize her yerde, her alanda devam edeceğiz. Vazgeçmek yok, vazgeçenler kaybeder. Biz vazgeçmeyeceğiz. Cumhuriyetimizden, demokrasimizden, hak hukuk mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz.